Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz İntermodal Online C E O'su Sayın Caner Denizci. Hoş geldiniz.
Merhaba Lale Hanım, hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Hayırlı olsun.
Gürkan Bey,
Caner Bey, Caner Bey hoş geldiniz.
teşekkürler.
Ee, ben Gürkan Kavrazlı.
Gürkan Bey merhaba, nasılsınız? Merhaba.
Ee, çok teşekkürler. Ee, Loji T V kanalımızın e, Lojistik'Ç e, adlı e, programımızda e, bu akşam e, İntermodal Online olarak sizleri e, misafir ediyoruz. E, ben ve Recep Bey, Recep Koca e, moderatörlüğünü üstlendik. E, sizlere birkaç sorumuz olacak. E, o sorumuzla birlikte zaten siz de e, şirketinizin e, bizlere e, tanıtımını e, yapıyor olacaksınız. Sizi ve şirketimizi e, yakından e, tanımış olacağız bu vesileyle. Süremiz on beş dakika. Öncelikle e, kısa olarak kendinizi bize e, tanıtırsanız sonrasında da sorularımıza ve yayınımıza devam edebiliriz. Buyurun.
Ee, Gürkan Bey çok teşekkürler. Ee, bu fırsatı verdiğiniz için e, çok sağ olun. Ee, İntermodal Online bizim tescilli markamız. Ee, aslında bu sene biz pazarlama yılı ilan etmiştik bu seneyi.
Evet.
Ee, işte böyle ufak ufak başlıyoruz. Her gün e, firmalar, ihracatçılar, öğrenciler e, birçok değişik alanlardan e, insanların dikkatini çekiyor. E, bu da bizim tabii çok hoşumuza gidiyor. Vermiş olduğumuz emeğin karşılığını alıyoruz. E, ben kendimi çok kısaca şöyle tanıtayım. E, ben İntermodal Online'ın e, kurucusuyum, sahibiyim. Ama ondan önce yani bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beri e, hem yurt dışında hem yurt içinde, içinde sadece lojistik sektöründe çalıştım.
Çok güzel.
E, Barsan, Borusan Lojistik, Onsan, Balo gibi firmalarda e, ağırlıklı olarak yurt dışında çalıştım, yöneticilik yaptım. E, lojistiği çok seven birisiyim ve böyle e, kimsenin yapmadığı yeni bir şeyler yapma e, arzusunda olan birisiyim. E, bu yüzden bugün de buradayım. Tekrar teşekkür ediyorum.
Harika. Hoş geldiniz. Recep Bey, söyleyeceğiniz bir şey varsa e, buyurun, yoksa ilk soruya geçeceğim.
Gürkan Bey teşekkür ediyorum. Caner Bey hoş geldiniz. Sizi görmek güzel. Buyurun Gürkan Bey.
Çok sağ olun.
E, Caner Bey, e, şimdi İntermodal online, e, intermodal taşımacılık neden tercih ediliyor ve e, İntermodal online e, nasıl bir web sitesidir e, ve ne işe yarar? Bundan bahsedebilir misiniz bize lütfen?
Ee, harika sorular Gürkan Bey. Çok <laughs> çok sağ olun.
Rica ederim.
Ee, intermodal taşımacılık e, karayoluna alternatif olan ama daha ekonomik, daha hesaplı olan bir taşıma modu. Özellikle Türkiye'de e, son beş yılda e, biraz daha böyle yeni e, gelişen, keşfedilmiş ama e, birçok da yolumuz olan bir alan. Yani ihracatçı ya da ithalatçı firmalarımızın hala bir bilgi eksikliği var. Yani e, biliyorsunuz Türkiye'nin ihracatı biraz karayoluna endeksli.
Doğru.
Herkesin alışkanlıkları var. E, İhracatçı firmaların bazı eski alışkanlıkları var. Bir de biz e, böyle biraz yeni şeylere böyle e, dikkatli dururuz, uzak dururuz. E, örneğin bir yükü tırın arkasında işte buradan Türkiye'den Almanya'ya götürebiliyorsunuz. Tamamen karayolunda. Ama daha ucuz, daha ekonomik bir alternatif olan intermodal taşımacılık yöntemiyle de bu yükü Almanya'ya, Türkiye'den götürebiliyorsunuz. Örnek, Halkalı'dan çıkan trenlerle mesela. Halkalı'dan çıkan Duisburg'a giden altı günde, beş günde giden mesela trenler var. Ya da Pendik Ambarlı, Mersin, Çeşme'den kalkan e, biliyorsunuz Ro-Ro gemileri var.
Doğru.
Bunlar İtalya'nın Trieste iline giderler ve oradan Avrupa'nın birçok yerine tren servisleri var. Değişik değişik operatörlerin. Sonuç olarak biz bu şirketi niye kurduk? Şunu çok kısa ve net olarak söyleyebilirim. E, sektöre bir faydamız olacağını düşündük ve bu bilgi eksikliğini birilerinin tamamlaması gerekiyordu. Yani e, ihracatçı firmalarımızın her gün nereden, hangi operatörün hangi servisi başladı ya da hangisi sonlandı, bunları takip etmesi takdir edersiniz ki çok zor. Ben bu sektörün için ben bile bazen atlıyorum.
Doğru.
Yani bir operatör Çerkezköy'den Bulgaristan'a mesela bir tren hattı, üstelik de her gün kalkan bir tren hattı e, kurmuş ve bunu işletiyor. Mesela bundan haftalar sonra haberimiz olabiliyor. Bunlar gerçekten, yani bunlar gerçek örnekler. Dolayısıyla İntermodal Online sitesini biz bu amaçla kurduk. İhracatçımızın öncelikle bilgilenmesini istedik ve daha sonra da daha da önemlisi güncel kalmasını hedefledik. Şimdi birazdan siteyi göstereceğim. Zaten çok açık ve net anlayacaksınız.
Sitemiz çok basit, çok yalın, e, tamamen arkasında müthiş bir database'in çalıştığı, özel bir yazılımın çalıştığı bir site.
Evet.
Hatta biz bunu global pazarlanacak şekilde dizayn ettik. Sadece e, Gürkan Bey Türkiye olarak düşünmeyin. Yani Türkiye'den çıkan Türkiye'ye gelen, Avrupa içinde hareket eden, hatta Kuzey Amerika'da hareket eden hangi tren, hangi roro gemisi, bütün bunları tek bir kapak altında topladık.
Evet.
Caner Bey, e,
Çok güzel. Peki ücretli mi? Pardon Recep Bey, kusura bakmayın.
buyurun.
Sitenin ücretli olup olmadığını merak ettim.
Sitemiz ihracatçı firmalara, hatta merak eden herkese tamamen ücretsiz, yedi yirmi dört girip bakabilirler. İhracatçımız e, sitemizi kullanarak Türkiye'nin en saygın lojistik firmalarına yaklaşık otuz saniye sürüyor. Ulaşabiliyorlar tek bir tık bile ve tamamen ücretsiz. Kime ücretli? Sitemize operatörler ve lojistik firmalar üye oluyorlar. Bu firmalardan bir ücret alıyoruz. E, ama ihracatçımıza ya da merak edip, bu süreci merak edip bilgilenmek isteyen herkese tamamen ücretsiz.
Çok güzel. Recep Bey buyurun.
Tam ben de bunu soracaktım aslında. Caner Bey, ben sitenizi incelediğimde e, bahsettiğiniz gibi ciddi database'ler var. Bu database'lerin içerisinde bir de gençleri ilgilendiren, öğrencileri ilgilendiren müthiş şeylere denk geldim. Bize biraz sitenizi açar mısınız? Biz sitenizi görmek istiyoruz sizin ağzınızdan, sizin ekranınızdan.
Tabii Recep Bey, çok teşekkür ediyorum.
Üstüne sorularım olacak çünkü.
Şimdi isterseniz ben ekranı paylaşıp direkt artık siteyi göstereyim. Ne kadar anlatsak da görmek kadar etkili olmuyor.
Evet, bir, bir demo iyi olur, evet.
Evet, çok sağ olun. Ee, şimdi ben buradan e, şunu bir dakika, kusura bakmayın biraz e,
Estağfurullah.
teknolojik olarak bir teknoloji firmam var ama <laughs> e, bazen böyle şey olabiliyor.
<laughs>
Şimdi benim sitem burada açık ama bunu share etmem lazım.
Evet. Share screen'den yansıtabilirsiniz.
Şimdi, şimdi gözüküyor mu?
Şimdi geldi, süper.
Şimdi e, Recep Bey, Gürkan Bey, Lale Hanım, e, sitemizi çok basit, çok yalın bir şekilde dizayn ettik.
Evet.
Burası bizim giriş sayfamız, bura, bu bizim e, register, yani kayıtlı markamız, tescil.
Hı hı.
E, süslü püslü sayfalarımız yok. E, böyle sayfalarca işte ne bileyim fotoğraflar, gereksiz şeyleri özellikle dışında tuttuk. Buraya giren firmaların istediğini alıp hemen çıkmalarını hayal ettik. Buna göre bu dizayn yaptık. Şimdi ben bir e, gördüğünüz gibi zaten sitemiz dört sayfadan oluşuyor. Gürkan, İntermodal Online planlayıcı diye özel bir yazılım var.
Hı hı. Evet.
Şimdi zaten bütün iş burada. Ama ben ilk önce bir harita açmak istiyorum burada. Şurada aşağıda bir haritamız var.
Evet.
Ee, Recep Bey, Asya, Türkiye, Avrupa ve Kuzey Amerika'da intermodal taşımacılığın bir şekilde değdiği yaklaşık yedi yüz sekiz yüz tane farklı terminal var.
Buyurun, dinliyorum.
Örneğin Türkiye'de işte Halkalı Garımız var. Değil mi? Pendik'te bir limanımız var. Ro-Ro gemilerinin kalktığı.
Doğru.
Ama bütün dünyayı düşündüğünüzde bu görmüş olduğunuz noktalar aslında sadece birkaçı. Sitemiz yaklaşık yedi yüz tane farklı terminalin bilgisini içeriyor. Yani bu terminallerden hangi operatörler, hangi servisler kalkıyor, bunun e, bilgisini içeriyor. Hatta şöyle bir sayfa da koyduk burada. Bu çok e, insanlar inanın bu bilgi için bile bizi telefonla arıyorlar her gün. E, yani Caner abi biz intermodal taşımacılık bir şey duyduk. Yani bu hangi ekipmanlarla yapılıyor, nasıl yapılıyor, hangi operatörler var gibi gibi sorular geliyor. Ee, bir kaynakça sayfası yaptık. Burada bizim dünyamızda kullanılan değişik ekipmanların ölçüsü, zaten sorular genelde buradan gelir. Bunu koyduk. Ee, şimdi esas şeye gelelim. Ee, Gürkan Bey, ben şimdi size bir örnek göstermek istiyorum.
Lütfen.
Şimdi diyelim, varsayalım ben Türkiye'de, İstanbul'da bir ihracatçı firmayım. İntermodal taşımacılık diye bir şey duymuşum. Popüler olduğunu duymuşum. Ama kiminle kontağa geçeceğimi, yani hangi lojistik firmasının bu işi iyi yaptığını bilmiyorum. Bu arkadaşlar ne yapabilirler? Bizim sitemize girerler ve buradan istemiş oldukları ekipmanı ilk önce seçiyorlar. Yani bu ihracatçı arkadaşımızın yükü diyelim ki römorka uygun ya da konteyner uygun ya da swap body uygun.
Hı hı.
Genelde konteyner kullanıyoruz.
Evet.
Biz konteyner yapalım Caner Bey.
Şimdi ben konteyner seçiyorum. Şimdi mesela ben İstanbul'dayım. Türkiye'yi ilk önce seçiyorum. Bu arada buraya İstanbul yazdım. Yani yükümün çıktığı yer. Ee, Gürkan Bey, arka planda Google Maps çalıştığı için ihracat fabrika adresine kadar buraya girip yükün gideceği adres, sokak, cadde, bina numarasına kadar buradan görebiliyor.
Evet. Süper.
Diyelim ki biz Almanya'ya gideceğiz ve Almanya'da da Duisburg'a gideceğiz. Genelde biz buralara gidiyoruz biliyorsunuz. Şimdi bu gerçek bir talep. Yani bu yükü ihracatçımız nasıl taşıyacak? Nasıl taşırımı basıyoruz. Burada hukuksal bazı notlar var. Kabul ediyoruz bunları. Şimdi burada görmüş olduğunuz Recep Bey her bir satır, bakın toplamda on bir tane satır verdi sistem bize. Sistem, yazılım bütün olasılıkları hesapladı. En hızlıdan en yavaş transit süreye kadar bu ihracatçımıza opsiyonlarını sundu. Her satır farklı.
Son üç dakikamız.
Şimdi buradan bunun detayına da girebiliyoruz. Bakalım ilk ve en hızlı seçenek hangisiymiş? Detaya girdik. Sistem diyor ki ihracatçı bak sen bu yükü önce bir iç taşımayla Halkalı diye bir terminal var. Buraya götüreceksin. Halkalı'dan Mars'ın Duisburg'a giden ve her çarşamba, her cumartesi kalkan ve dört günde giden bir treni var. Duisburg'a gittikten sonra da yine son taşımayla yükünü ulaştırabilirsin. Başka bir örnek yapalım. Bakın burada mesela gemili bir seçenek var. Buna basalım. Sistem diyor ki İstanbul'dan örneğin Tuzla'dan Ambarlı'ya git ya da Çatalca'dan mesela Ambarlı'ya git. Ambarlı'dan Uneroro'nun Trieste'ye giden bir gemisi var. Haftanın üç günü kalkar. Bakın günler burada. Pazartesi, çarşamba, cumartesi ve üç günde gidiyor. Trieste'ye geldikten sonra Kombiverkehr'in bir treni var. Haftanın dört günü kalkar ve yukarıda Gürkan Bey toplam transit süreyi veriyor sistem.
Evet. Doğru.
Şimdi en güzel kısma geldik. Bu kısımlar ile
Gürkan Bey.
bir kere bilgilenmiş oldu. Peki biz bunu burada bırakmadık. Dedik ki bak sen bilgilendin ama bakın bu firmalar bizim sitemize üye. Belki bazılarını da biliyorsun. Sen şimdi buradan istediğin firmayı seçebilirsin. Mesela seç. Burada hangisi geldi? Military Münch geldi. Teklif isteğe basıyorum. Yapmam gereken
Caner Bey, süremiz dolmak üzere. E, hızlıca toparlayabilirsek çok sevinirim. Kusura bakmayın lütfen.
zaten bitti. Buraya e-mail adresimi yazıp gönderiyorum. Şimdi benim talebim Military Münch'teki satışçı arkadaşın Outlook'una düştü. Firma ihracatçıyı arayıp kontağa geçecek. Bundan sonraki komünikasyonda Gürkan Bey biz yokuz. Ne fiyat görüyoruz ne de o yazışmaları görüp takip ediyoruz. Bu sitenin özelliği bu. İşin en ilginç tarafı da dediğim gibi sadece Türkiye olarak düşünmeyin. Örneğin siz Avusturya'dasınız ve İspanya bir ihracatınız var. Bu sitede bu data ve bu data yine var. Ee, çok kısaca söyleyebiliriz.
Çok güzel.
Umarım beğenmişsinizdir. <laughs>
Harika. Ee, çok pardon Gürkan Bey, hemen ben e, toparlayayım.
Tabii tabii.
E, Caner Bey, anladığım kadarıyla şu, şu an siz anlatınca kafamda daha net oturdu. E, sizin derdiniz aslında müşterilerle değil. Yani dert derken sizin işiniz aslında müşterilerle değil, acentelerle, kaba tabirle. Acentelerden zaten para kazanmak istiyorsunuz. Ama benim işim de sizinle. Ben İntermodal sitenize girdiğimde e, müşteri müşteri gezip saatlerce telefon etmem gerekmeksizin birkaç tuşla iki üç dakikada yükümü talip olacak üç dört beş altı tane firmaya e, mail atıp otomatikman onların beni aramasını sağlıyorum. Doğru anlamış mıyım?
Çok çok doğru Recep Bey. Aynen bu şekilde çok iyi özetlediniz. Ee, bu örnekte ben sadece bir firma seçtim ama hepsini de seçebilirsiniz. Sizin e-mailiniz bir saniye sonra bütün firmadaki ilgili arkadaşın Outlook'una düşecek ve onlar sizi geri arayacaklar. Bu kadar basit, bu kadar hızlı bir sistem.
Ve fiyat teklifi verecekler. Evet. Çok güzel.
Gerçekten çok harika, çok iyi düşünmüşsünüz. Tebrik ediyorum. Ee, bizler de e, bunun takipçisi ve e, tüm arkadaşlara duyurucusu olacağız. Çünkü gerçekten bilinmeyen, e, fark edilmeyen bir sistem ama kullanıldığında devamı gelecek bir sistem diyorum. Ben ilginize teşekkür ediyorum. Gürkan Bey, sizdeyim.
Caner Bey, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten e, faydalı ve hızlı, en azından e, zaman kazandıran bir site. E, Recep Bey'in de söylediği gibi e, hızlı bir şekilde e, fiyat e, alınabilecek, hızlı bir şekilde irtibata geçilebilecek, hızlı bir şekilde yükümüzü e, sevk edebilecek e, ve bu çalışmaları tamamlayabileceğimiz bir e, site olmuş, çalışma olmuş. Ellerinize sağlık. E, bizlere ayırmış olduğunuz için, e, bu kısıtlı süre için çok çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
E, yayınımıza katıldığınız için de ayrıca teşekkür ediyoruz. E, bir sonraki yayın veya yayınlarımızda veya e, iş hayatımızda daha sık e, görüşmek ve görüşebilmek e, ümidiyle sizlere başarılar ve iyi çalışmalar diliyorum ben. E,
Çok çok sağ olun Gürkan Bey. Çok ben teşekkür ederim. Ee, bu şekilde bunu duyuracağız.
evet.
Ee, tekrar tekrar teşekkürler. Ee, ve Loji T V'ye de hayırlı olsun diyorum. Ee, takipte olacağız.
Çok sağ olun.
Bunu söyleyebilirim. Ee, abone oldum zaten.
Çok teşekkürler.
<laughs> İzleyen herkes de abone olacaktır diye inanıyorum.
Süper, harika.
Ee, tekrar görüşeceğiz. Gerçekten e, çok sağ olun. Ee, tekrar görüşmek üzere.
Siz de sağ olun. E, ağzınıza sağlık. E, tekrar tekrar teşekkürler. E, güvende kalın, e, sağlıklı ve hoşça kalın diyorum ben. Recep Bey,
Loji T V'de lojistikle kalın diyorum. Görüşmek üzere.
çok teşekkürler. Hayırlı akşamlar. Sağ olun.